Zeynep ve Ahmet el ele kalktılar, dediler ki biz evleniyoruz. Ben de dedim ki vallahi itirazı olan varsa şimdi etsin. Ondan sonra daha da konuşmasınlar. Kararınız aynı mı?
E, aynı.
Ahmet, Zeynep'i seviyor musun?
Seviyorum.
Güveniyorsun.
Güveniyorum.
Kardeşlerin ne derse desin.
E, değilse desin. Ben... E,
Zeynep sen kalkın şuraya.
Aynen.
Şurada durun. Heh, diyorlar ki biz karar verdik, evlenmek istiyoruz.
Evleneceğiz. Aynen.
Zeynep'in eski dünürü
Kadriye.
Kadriye Hanım. Telefonda konuşmak istiyormuş. Merhaba de Zeynep.
Merhaba Kadriye Hanım.
Merhaba, merhaba.
Kadriye Hanımcığım merhaba hayatım, hoş geldin.
Merhaba canım, merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Seni on iki sene sonra, on iki sene sonra gördüm, Star'da şaşırdım.
Heh.
Şaşırmana gerek yok. Biz konuşuyorduk arada seninle.
No.
Ay yalan söyleme. Ben seninle hiç, hiçbir zaman için görüşmedim.
Yalan değil, konuşuyorduk. Ben evlendiğimden beri konuşmuyorum seninle.
Hayır, hiçbir zaman için görüşmedim. Seninle yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum ki ben seninle.
Yalan söyleme benim yanıma.
Bir dakika dur.
Benim bak bir
Evlendiğimden beri
Zeynep, Zeynep dur.
dakika.
konuşmuyorum.
Kadriye Hanımcığım, Kadriye Hanımcığım.
Bir dakika ben bak ben konuşayım bir dakika.
Torunun yanından yeni geldi senin.
Kız bir dur da konuşsun kadın be.
Konuşsun.
Vallahi dışarı çıkarım seni.
Onunla ne alakası var şimdi konuşmamızın?
Ama dur, e, kadın bağlanmak istedi, bir şey söylüyor.
dur bir dakika, bir dakika dur, dur, dur.
Biz Kadriye Hanım'ı nereden tanıyalım Zeynep? Tanımıyoruz. Kadın diyor ki Star'da gördüm, bağlayın beni dedim diyor. Konuşmak istediği bir şey var.
Tamam.
Kadriye Hanımcığım dinliyoruz seni.
Ha ben bir se bak on iki sene oldu, ben bu kadını on iki sene önce bir sefer gördüm, benim evime geldi. Bak benim evime geldi. Ondan sonra ben hastayım, ben kanserim, ben doktora geldim dedi.
Yalan, ne zaman söyledim ben öyle?
Ondan sonra çocuğu aldı kaçırdı. Kızıyla beraber.
Ben mi geldim çocuğunu kaçırdım?
Kızının yuvasını yıkan bu. Sus, yalan söyleme.
Yalan söylüyor bu. Hayır.
Yalan söyleme, sus.
Yalan söylüyorsun.
Çocuğu kaçırdın.
Ben nerede kaçırdım?
Konuşma.
Ne zaman hastayım dedim.
Kaçırmadın mı? O on iki sene oluyor, ben çocuğumu bir sefer gördüm.
Ka- kaçırmadım sen. Hayır, yalan söylüyorsun.
Çocuğun yuvasını dağıtan da sensin.
Torunun daha yeni geldi senin yanından.
Her pisliği, her pisliği sen yapıyorsun, sen, sen.
Bir sus ya.
Bir şey
Kardeşi, bak Ahmet
Yalandan başka bir şey.
diyebilir miyim?
Bey'in, Ahmet Bey'in
Bir
Ben sana
kardeşi,
Zeynep
dakika, bir dakika.
dayısı ne
Bir
dur da Ahmet konuşsun,
konuşuyorsa
şey diyebilir.
dur.
Bak onun torununa ben kendim baktım.
doğru söylüyor.
Bak kendim baktım.
sıfır yaşından beri ben büyüttüm torununu. On olacak,
Kadriye Hanım.
Ha, torununa ben baktım.
teşekkür edeceğine.
Hadi yalan desin.
Benim on iki yıl oldu benim kızım evlenmedi. Hep bekar durdu. O ne olacak?
Hiç bana, sen onları okutursun, bana okutamazsın onu.
Ya bir sus ya. Sen eski gelininle konuşuyorsun.
Anladın mı?
Konuşmuyor musun?
Sen yalan, hiç yalan söyleme, sus.
Yalan söyleme.
Telefonları da kapatıyor.
Senin oğlun cezaevine girdi. Benim kız yine gitti, çocuğu gösterdi size.
Benim oğlum cezaevine niye girdi? Sizin yüzünüzden girdi.
Sus. Neyse sus.
Başını beliye sokan sizsiniz.
Sus.
on yedi yaşında girdi.
Ha. He, on yedi yaşında girdi. Yok ya.
on yedi yaşında senin kızınla evlendi.
Evlendiyse kötü mü etti?
Kötü etti tabii. Bir de hamile hamile geldi senin yanından benim yanıma.
Ne? Anlamadım, bir daha de bir.
Beş aylık hamile gelmedin benim yanıma.
Hayır.
He?
Nerede geldi hamile?
Çok yalan söyleme.
Yalan, sen yalancısın.
Tabii ben, ben doğruları söylüyorum.
Va- var mı diyecek çocuğunu yine göstermeyeceğim.
Hiç yalan söylemem.
Var mı?
Kusura bakma, yalan söyleme yaptım.
Getirttirmeyeceğim. Görürsün bak şu an benim kızım da dinliyor.
Sen, sen bak kocan, kocanın gözleri kör olduktan sonra sen kocan, kocanı da bıraktın.
Sana ne? Sen, benim kocamdan size ne ya, size ne?
Sen kocanı bıraktın. Ben çocuğumu bıraktın. Kendi,
Bırak bir.
Dur bir dakika Zeynep. Kadriye Hanım söylediklerini anlayamadım.
sen kendi havana düşmüşsün.
Niye kızgın sana Kadriye Hanım?
Niye kızgın?
Torunu kaç.
Kaçırmadım ki. Ben çocuğunu büyüttüm, adam ettim.
Kaçırdı, yalan söyleme.
İmam Hatip'e yolladım çocuğu, kocaman ettim ya. Benim yanımda da ev, bununla evlendiğim halde de yanımda durdurdum yine
Ee, niye? Niye, niye kız?
Yanımda durdu bak, yanımda yanımda okula gel.
okula götürdüm, ettim.
Kadriye Hanım,
Ha bak bak
Yalan söylüyor ya.
Ahmet diyor ki, dur ben baktım diyor torununa diyor.
ben kendim baktım bak torununa. Torununa, torununa ben kendim baktım.
Bir dursanız anlatacağım. Allah'ım ya Rabbim.
He?
He?
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim, benim torunumun yüzünü göremiyorum ben. Sen yapıyorsun bunları.
Bu saatten kere hiç
Sen birileri
Ha, bir dakika. Şimdi
göremeyeceksin.
çeviriyorsun.
anlaşıldı. Bir dakika.
Yalan.
Kadriye Hanım'ın seninle zoru yok. Diyor ki torunumun yüzünü göremiyorum diyor. Şimdi anlaşıldı.
E çocuk kendi gitmeyince biz ne yapalım?
Torunumun yüzünü göremiyorum ya.
Kendi gitmiyor Seda Hanım, kendi.
Çocuk kendi gitmeyince ne yapalım?
He.
Kendi kendi
Çocuk okuyor.
Yoksa sizle bir iş yok.
kendi gitmiyor. Ha bizde bir şey yok.
Kadıncağız tabii.
Kendi gitmiyor çocuk. Ha tamam biz yolladık ya, ben gitmeyeceğim annem.
Şimdi
Bu gidişinde gitmedi mi Ahmet?
E, bu gidişinde kendim yolladım bak.
Cezaevine girmiş babası.
Kend, bu ha.
he.
Telefon açıyor bunun kocası benim kızıma.
Ha.
Çocuğuyla beraber gelir misin Dilan diyor.
E.
Benim kızım da bileti kestirin geleyim dedi. Benim durumum iyi olmayınca dedi.
Ha.
Biletimi kestirin geleyim dedi.
Ha, böyle sakin sakin konuşun canım.
Gitti. Bir hafta on gün durdu. Para, yol parasını vermediler çocuğum. Ben buradan kendim gönderdim yol parasını.
Kadriye Hanım'ın bağlanma nedenini anladınız mı? Ee, burada görünce diyor şaşırdım çünkü ulaşmak istiyor belli ki. Torunumu göremiyorum diyor. Bunun da sorumlusu olarak seni görüyor anladığım kadarıyla.
Ben çocuğuna ben baktığım halde teşekkür edeceğine sen böyle mi konuşuyorsun?
Yani sen istesen torunumu...
Terbiyesiz kadın. Benim ağzımı açtırma.
Kız kadın bir şey demedi.
Bırak.
Sen niye böyle diyorsun?
E dedi. Kap gitti mi şimdi? Gitti. Kapandı mı?
Rahatladın mı?
Yo, niye rahatlayayımmışım?
Ya ama kadıncağız diyor ki torunumun yüzünü göremiyorum diyor.
Görüyorlar. Yalan söylüyorlar. Bir güne bir gün bir şey aldılar getirdiler mi? Söylesin. Ben onu İmam Hatip'e kadar yolladım o çocuğu. Sıfır yaşından beri ben büyüttüm. Yani. Annesiyle beraber
Ahmet de diyor ben
Evet
büyüttük yani.
baktım diyor.
beraber baktık işte okula. Ben işe giderken kendim götürüyordum okula, teslim ediyorum, işimi varıp geliyorum.
Şu an biz buraya geldiğimiz süre çocuk okulundan oldu.
Ha, annesinin yanına gitti şimdi.
Annesinin yanına gitti şu an çocuk.
Okulundan oldu çocuk.
Onu bunu telefon üzerinden oradan buradan çalışmayla bunlar çalışmıyor ki.
Ya bir git ya.
Çalışmıyor, nereden geçiniyorlar?
Neyle mi geçiniyoruz?
Ben şu yaşta çalışıyorum, sen çalışıyor musun?
Benim kızım çalışıyor. Ben şu an evlendiğim için çalışmıyorum.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Niye yalan söyleme? Ha ne oldu da şimdi de bağlandın? Beni görünce niye bağlandın?
Sus, yalan söyleme.
Ha niye bağlandın?
Terbiyesiz.
Niye?
Ben senin daha sesini ilk defa duyuyorum.
Bu saatten geri de ben gösterttirmeyeceğim çocuğunu.
Senden bak, ben senin sesini daha ilk defa duyuyorum.
Söyleyeceğim kızıma gösterttirmeyeceğim. Çocuk aklı başında bir efendi böyle.
Ben senin sesini ilk defa duyuyorum. İlk defa. İlk, ilk defa da seni Star'da gördüm.
İlk defa bilen duymuyorum. Ben o bileti kestirdim de ben dinardaydım. Yalan söyleme sen.
He, Dinar'daydın.
Bu gelişin.
Bize yalan söyle.
Dinardaydım ama ben konuşmuyordum.
Yok Isparta'da, yok Ağrı'da, yok bilmem nerede çocuğu Ağrı'ya kaçırıyorsunuz.
Konuşmadım ki. Sus anne sen konuşma. Burada olduğunu söyleme dedi bana. Ben konuşmadım. Yalan söyleme.
Ne bu anlamadım yani. Torununu görmek istiyor bir taraf, bir de bir öbürü de diyor ki bundan sonra hiç göstermeyeceğim.
İnsan olsun da görsün ama insan değil bunlar.
Öyle deme, o da onu.
Değil.
Onlar da...
Hatalarını biliyoruz da kız annesi göndermiyor çocuğu.
Ay bunlar sizin içsel sorunlarınız ya, sizi ilgilendirir.
Hayır.
Bunlar çok özel şeyler. Bunları ben gerçekten konuşmak istemiyorum. Sadece babaannem oluyor o.
Ha.
Kadriye Hanım.
Babaanne bu.
E bir babaanne dede olarak torunlarını görmek istiyorlar.
E, görüyorlardı da şimdi bu gidişinde gördü.
Yoksa öyle şey, özel şeyleri...
Niye görmesin? Çocuk okuyor şimdi okula, okulu bıraksın da babaanneye mi gitsin?
Oraları bilemeyiz. Ama kadıncağız ulaşamıyor.
Onu gel de bana anlatın ya siz.
Demek ki televizyonu aradı.
Benim çektiğimi bunlardan ne biliyoruz bunlar?
Öyle mi Mustafa? Peki Mustafa. Oturun Zeynep, sinirlenme hayatım. Kadriye Hanım'ı da anlıyorum. Bir babaanne, dede olarak torunlarına ulaşamadıkları için burada ekranda da görünce kadıncağız bağlanmış.
O babaanne olamaz çünkü. Babaanne olsaydı başında olurdu.
Bu da ters tepti.
Bir kocası cezaevine girdiğinde şey yapardı yani.
Şimdi diyor ki öyle deme, öyle deme. Deme öyle. Öyle şeyler söylemeyin. Çocuklar var, torunlar var, tosunlar var. Biraz aklınızı başınıza alın. Bunlar özel şeyleriniz. Kadın sadece torununu görmek istiyor. Sultan!
Efendim abla.
Böyle sana baktığım zaman Türkan Hanım'ın, Türkan Şoray'ın böyle gençliğini görüyorum Sultan'da. Türkan Hanım da ne kadınmış be. Böyle gözlerini devire devire. Ne kadınmış. Tüm zamanların en güzel kadınlarından biri. Bana göre tüm zaman kadınların, tüm zamanın e, en iyi oyuncularından biri Türkan Hanım, Türkan Şoray. Ve Sultan'ı bir arada böyle bir şöyle bir gözünü devirmesi var ya. Arada bir Türkan Hanım'a benzetiyorum. Söyleyen oldu mu sana?
Ben çok oldu abla. Çok benzetenler var. Hani normal makyaj halimde bile hani diyenler çok oluyor.
Değil mi?
Benzetiyorlar.
Şu kızın kıymetini bilemedin ya sen. Sen var ya sen.
Ne oldu, barıştınız mı?
Hayır barışmadım abla, istemiyorum. Yine fikrim aynı yani, düşüncem aynı.
Ama ben istiyorum abla.
Ben istemiyorum.
Bırakmayacağım. Candan vazgeçerim, senden vazgeçmem.
Ya sen daha ne anlatıyorsun ya? Daha ne anlatıyorsun?
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Boş boş konuşuyorsun hala.
Ben bunun gözüne bakınca ne yapacağını tahmin edebiliyorum.
Ben o gemileri
Baban ne oldu senin?
Barışacak abla.
yaktım artık.
Baban nerede baban?
Babam Çorum'da.
Gitti mi yazık?
Evet.
Üzgün. Annenden haber var mı?
Vallahi annem e, canlı yayınlara falan geliyor. Güzel bana böyle laf ediyor, gidiyor.
Engel kalktı mı?
E, şey başka uygulamadan canlı yayın açıyorum.
Hayır hayır, engellerin kalktı mı senin?
Yok, kaldırmadı.
Yok. Ama e, sosyal medyada annen Aynur Hanım canlı yayın açıyor.
Evet.
Sana mı e, ser
Yok ben yayın açınca benim yayınıma falan geliyor işte. Bana güzel bir lafları sokuyor, sonra çıkıp gidiyor.
geliyor? Ne diyor mesela? Çok merak ediyorum.
Yılan diyor bana.
<laughs> Kızıyor demek ki ya.
Yani yılanlar falan diyor bize işte.
Kırmışsın. Olsun olsun, geliyor ya, boş ver.
Geliyor.
Yani he. Sen yine de cevap verme.
Yani beni çok arayacaksın diyor. Sesimi duyamayacaksın diyor.
Ha. Bak ha işte.
İşte sonra tartışıyoruz işte birbirimize öyle.
Şimdi seni silse senin canlı yayına da girmez.
Aynen.
Aslında istiyor bir tarafı, anladın mı? Seni özlemiş ama öfkesini orada kusuyor.
Bilmiyorum vallahi.
Ona derse desin sen cevap verme.
Öyle yapacağım.
Kızma. Ben seni seviyorum anne de. Ben seni çok seviyorum.
Vallahi tartıştık. Yani geldi. Ben de çok sinirlendim o gün. Yani bir tek benim yayınıma da gelmedi. Zeynep ablaya da yayına geliyor. Zeynep ablanın yayınındayım ya.
Ha.
Buna da laf ediyor, bana da laf ediyor. İkimize birden saydırıyor.
Zeynep'e niye? Zeynep'e de her gelen kıyamam ya. Yok, ben evlendireceğim onları. Yok, sözüm söz, sözüm söz. Ben Zeynep'e söz verdim. O gelinliği de giydireceğim çatır çatır. Her gelen buna yürüyor, günah ya. Ne yapsın? O adam seviyor ya. Bizim söyleyecek lafımız yok ki. Onlar birbirini seviyorlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet. Yo, ben sana söz verdim Zeynep. Sözümün arkasındayım. Burada nikah masasına oturacaksın. Çünkü ikisi de birbirinden razı. İstiyorlar. Demek Zeynep'e de annen giydi.
Abla şöyle şöyle söyleyeyim. Biz Zeynep ablayla bir video çekmiştik. Ee, anne diyorum hani öylesine videoda.
Ha.
Seslendirme öyle yaptık. Annem de galiba kıskandı mı artık ne yaptı Zeynep ablayı benden? Ondan sonra Zeynep ablanın yayınına gelmeye başladı. Ben de yanındayım, sonra bize saydırıyor.
Ha.
O şekilde.
Aynur Hanım. Ee, Aynur Hanım, onun sana ihtiyacı var. Çok ihtiyacı var ve evladın seni çok seviyor aslında. Çocuk o ya, sen yine de biz ne yapacağız?
İşte.
Evlatlarımız ne yaparsa yapsın arkasında duracağız.
Arkalarında.
O bilecek ki benim başıma ne gelirse gelsin kapısını açacağım bir kapım var. Beni kollarına alacak bir annem var. Ayrıca birilerine anne demesine o kadar üzülme. Bana herkes anne diyor. Herkes. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Abla, anne, bu bir misyondur, bir hamileliktir. Bana da diyorlar. Kıskanma Oğulcan'ın o zaman hepsini kıskanması lazım. Değil mi? Bir seslen annene tekrar gel. Canlı yayınlara giriyorsun. Görüyorum seni anne de.
Tamam çok gitme, gel biraz geri.
Anne canlı yayınlarıma geliyorsun.
Heh.
Biliyorum sen de beni seviyorsun işte naz yapıyorsun. Ben de seni seviyorum. Hani gel artık barışalım. Yani ara engelimi de kaldır barışalım anne artık. Hani böyle olmaz ki. Sen benim annemsin.
Sana ihtiyacım var benim.
Benim sana çok ihtiyacım var anne yani yirmi bir yaşındayım.
Fikrine, aklına, fikrine, şefkatine.
Aynen öyle. Ya senin beni e, yönlendirmen lazım. Senin benimle konuşman lazım, ilgilenmen lazım. Hadi babama, babama da her şeyimi anlatamam ki. Sen benim annemsin.
Yarın bir gün ben anne olacağım. Senden ne görürsem onu yapacağım. Ben senden nasıl göreceğim anne?
Vallahi ben evladıma böyle yapmam.
Ne yapmazsın söyle.
Yani annemin yaptığını yapmam, böyle küsmem yani. Engellemem evladıma. Ben evladıma sevgiyi dört dörtlük gösteririm. Bak buna da herkes şahit olsun.
E annene de söyle. Sen de beni sev anne de.
Evladım olsun. Yani anne artık sen de beni sev. Engelimi kaldır. Hani konuşalım artık. Yeter nazlanma artık ya.
Babama kızıp beni cezalandırma de.
Vallahi evet benim bir suçum yok ki. Babama kızıyorum beni engelliyorsun. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yeter artık. Üzmeyelim birbirimizi, barışalım artık.
Sen, sen babana nasıl laf söyletmiyorsan ben de söyletmiyorum anne. Bunda ne vardı?
Aynen öyle anne, sen nasıl laf söylettirmiyorsan ben de söylettirmiyorum yani.
O da benim babam de.
Senin zoruna nasıl gidiyorsa benim de zoruma gidiyor. O da benim babam, onlar da senin ailen, baban. Ne yapabilirim anne?
Doğru. Yalan mı bunlar? Doğru. Aynur Hanım babasına nasıl laf söyletmiyorsa o da o babasına laf söyletmiyor.
Aynen öyle abla.
Aynur Hanımcığım, e, sizin Şükrü Bey'le aranızdaki problemler sizi bağlıyor. Bu çocuk ne yapsın? Babasını da koruyor, seni de çok seviyor. Değil mi kızım?
Aynen abla öyle zaten.
Evet.
Ben onu da silemem, onu da silemem ki ne yapayım ben? Ama anlamıyor ki annem.
Anlar anlar, anlıyordur o.
İnşallah abla, inşallah.
Anlıyor da biraz daha senin duruşunu sağlamlaştırmanı istiyor. Yani bunları bence Aynur Hanım da şunu istiyor bak. Yani anneni ayrı yere koy, babanı ayrı yere koy. Ama anneni ezdirme demek istiyor sana. Anneni ezdirme kızım.
Vallahi abla ben annem dedi ya hani bundan önceki olayda.
Biz babam bak biz dört, biz dört kardeşiz. Babam annemi üzdüğü zaman hemen annemin yanına giderdik dördümüz de. Hemen annemize sarıldırdık. Anne böyle bir şey. Yani babaya kızmak, onun tarafına bilmem ne geçmek değil ama tabii ki babamıza yine saygımız vardı.
Doğru abla.
Ama hemen annemizin kolunun altına girerdik dördümüz de. Vallahi birimiz değişik değildi. Dört kardeş dördümüz de hemen annemin.
Ya abla ben babama hani sahip çıkan yoktu ya, anladım. Yoksa annemin ailesi zaten annemin arkasından babamın kimsesi yok.
Senin bu tarafını da çok seviyorum ben biliyor musun? Çünkü niye? Dört kardeşin içinde bak diğer üç kardeşim de hayattalar. Allah ömür versin. Bir tek babama ben böyle düşkündüm. Onun için kendimi görüyorum sende. Annesi kızma buna. <laughs> Benim de babam ne yaparsa yapsın bir tek düşkün olan bendim. Ama çok duasını aldım babamın da.